Maç sonrasında FC Eryaman'dan Celalettin ve Ethem'le beraberiz. Beyler, güzel mücadele. Yine farklı bir skor, playoff'larda ölümcül olmaya devam ediyorsunuz. Maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Öncelikle karşı takımın ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. Çirkeflik olmadı en azından. Sakatlık olmadı. Bizim için önemli olan bu. Kazanmaya devam ediyoruz. Mümkünse de tüm maçları kazanmak istiyoruz. Bundan sonraki maçlarda da galip gelerek 8'de 8 yaparak üst tura çıkacağız inşallah. Hedefimiz inşallah bu sene şampiyonluk. Takımımız da çok iyi oynuyor. Tüm arkadaşlarımın da ayağına sağlık. Buradan kızıma ve eşime de selam söylüyorum. Beni desteklemeye geldiler. Teşekkür ediyorum. Sözü Ethem'e bırakıyorum.
Öncelikle takımımı yürekten kutluyorum. 5'te 5 oldu. Senin de dediğin gibi Süper Playoff'a mükemmel başladık. Kusursuz oyunumuzu bugün de eksiklerimiz olmasına rağmen devam ettirdik. Rakip takımın da ayağına sağlık. Çok güzel temiz bir maç oldu bizim açımızdan. Senin 8'de 8 tahminini doğru çıkartmak için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah 8'de 8 yapıp lider bitireceğiz.
Biz de size bir sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz beyler. İyi akşamlar.